Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aslında e, kısaca söyleyeyim, benim dört gün sonra doğum günüm. Abone ve like atarsanız çok sevinirim. Pinyatamı hazırlıyoruz. Bu arada pinyatam on üzerinden kaç puan? Böyle. Roblox'lu. Hala kendimi e, alamadım bu Roblox'tan. O kadar güzel ki. Pinyatam için Olips falan aldım. Böyle Ülker, em, no, Napoliten mi, öyle bir şey. Bir saniye hemen koyayım. Bir saniye ben yaparken siz de burada bakın. Evet arkadaşlar ve bitti. Şimdi kaldı işin zor kısmı. Oha. Oh, çektim böyle oldu. Ve bitti böylece. Ve bu da pinotamız. Bu da pastamda Squid Game'li. Her bir like ve aboneye pastamı da göstereceğim. Hadi bay bay. Bay bay.